Herkese merhabalar. Ben rehberlik uzmanı İnci MAÇKAN Talay. Bugün değerli öğretmenlerimiz için A G S konuşacağız. A G S'den yüksek puan alma stratejileri konuşacağız. Ee, elbette ki A G S hazırlığında iyi bir başarı elde etmek, branşımız ne olursa olsun, Ö A B T ya da Y D S'ye girecek olsak da, sadece A G S'ye hazırlanacak olsak da A G S çok çok önemli bir kısım biliyorsunuz ki sınav hazırlık sürecimizde. Dolayısıyla yüksek puan almak için neler yapmamız lazım? beş adımda bunu sıralayacağız. Haydi gelin başlıklarımıza bakalım. Öncelikle parça bütün yöntemi ile çalışmak, bu ne demek? Bunu biraz açalım. Şimdi değerli arkadaşlar, bazen e, çok e, detaylı bakıyoruz konu çalışması yaparken ve konuların uzunluğu daha konu çalışmaya başlamadan bizi yoruyor. Yani bir tarih çalışmasından varsayalım ya da eğitimin temelleri, bazı konular o kadar uzun ki gözümüze çok fazla gözüktüğü için çalışma motivasyonumuz düşüyor ve aslında istediğimiz verimi elde edemeyebiliyoruz. Bu yüzden aslında biz her dersi kendi içerisinde konulara, konuları da alt başlıklara bölerek çalışalım istiyoruz. Yani parça bütün yöntemiyle çalışalım. Dolayısıyla siz öncesinde bir konuyu başlıklarına ayırıp her bir başlığın kavram haritasını çıkartarak önemli yerlerini not alarak ilerlediğinizde ve bir bütüne önden bakmak yerine önce parçaları hallettiğinizde zaten bütüne ulaşmış olacaksınız. Hem gözünüzde büyümemiş olacak hem de parçaları halletmek daha kolay olacağı için aslında konunun kalıcılığı da çok çok daha iyi sağlanmış olacak. Yani örneğin bir tarih dersinden yine örnek verelim. Şimdi padişahları dönemleriyle ilgili, padişahın dönemleriyle ilgili bilgileri konuları bitirdikten sonra mı çok daha iyi anlarız? Yoksa her dönemi kendi içerisinde ayrıştırdığımızda ve o dönemi kendi içerisinde çalıştığımızda mı çok daha iyi anlarız? Yani demek istediğim, her bir konuyu parçalara ayırarak o parçayı halledip diğer parçaya geçip bütünü tamamlamak çok çok daha önemli. İki, çıkmış soruları çözümlü olarak çözmek. Şimdi biz her zaman için çıkmış soru çözün, çıkmış soru çözün zaten söylüyoruz. Eminim ki branş öğretmenlerimiz de fazlasıyla buna değiniyorlar. Çıkmış soruları çözmüş olmak için çözmek değil aslında bizim istediğimiz. Anlayarak, mantığını kavrayarak, analiz ederek çözmeniz. Çözümlerini okumak da bu yüzden çok çok önemli. Yani siz hatta doğru bile yapsanız çıkmış soru çözerken her zaman ben şunu söylerim. Doğru bile yapsanız çözümüne bakın. Şans eseri doğru yapmış olabilirsiniz. O şıkkı sadece bildiğiniz için doğru yapmış olabilirsiniz. Diğer şıkları biliyor musunuz acaba? Neden bu cevap değil? Neden e, bu cevabı işaretledim? Ya da bu soru böyle sorulmuş olsaydı, bu şekilde karşıma gelmiş olsaydı cevap o zaman ne olacaktı şeklinde doğru bir analiz. Çözümleri okumak da çok iyi bir tekrar yöntemidir. Unutmayın ki arkadaşlar, çıkmış sorular çok önemli bir referans kaynağı bizim için.
Evet, A G S hani daha yeni bir sınav olduğu için eğitimin temelleri, mevzuat gibi kısımlarda çıkmış soru bulmak bir tık daha zor olabiliyor. Ama burada da her zaman söylüyoruz, diğer dersler için e, işte K P S S, e, T Y T, ales, D G S gibi elimizde yine çıkmış soru edinebileceğimiz e, referans kaynağı olan sınavlar var. Bunlara bakılabilir ve dolayısıyla çıkmış soruları çok iyi bir şekilde analiz edip çözmek de puanımızı yükseltmek için çok önemli bir adım olacaktır. Çok soru çözmek bir avantaj, her zaman söylüyoruz. A G S gibi çoktan seçmeli bir sınav ve bir yarışma sınavı bu, biliyorsunuz. Dolayısıyla tek başına konu çalışmak maalesef ki yeterli olmayacak. Her konu sonrası ayrıntılı tekrarlar ve muhakkak çok soru çözerek pekiştirmek gerekir. Tabii ki soru çözerken seçeceğiniz kaynaklar çok önemli. İyi kaynaklar kullanın diyoruz her zaman. Ee, bununla alakalı zaten yine öğretmenleriniz yönlendirme yapacaklardır branş branş. Ama muhakkak arkadaşlar soru çözümü, her soru sonrası yapamadığımız ve boş bıraktığımız soruların özellikle doğru cevaplarının ne olduğunun iyice öğrenilmesi, gerekirse bir yanlışlar defteri tutularak denemeler için de geçerli bu. Her soru çözümü sonrası, deneme çözümü sonrası yanlış ve boşlarınızın o deftere geçirilmesi, doğru cevaplarının not edilmesi ve belirli periyotlarla o deftere bakılıp tekrar edilmesi de çok çok önemli. Unutmayın ki yanlış yapabiliriz ama yaptığımız yanlışın şayet doğrusunu öğrenirsek bu bizim için bir kayıp değil, kazançtır. Bu sayede netler artar. Bu sayede yanlışları öğrene öğrene aslında yükseliriz hedef e, seviyemizi. Bu yüzden çok önemli, çok soru çözmek ve doğru bir şekilde soru çözmek. Çözmüş olmak için çözmek değil asla. Ne yapın ne edin, deneme çözün diyoruz. Evet, denemeler için hani başlangıç tarihi genelde işte e, örnek verelim, hani sınav tarihimiz işte Temmuz Ağustos aylarında olduğunda biz genelde Ocak Şubat gibi denemelere başlayın diyoruz. Hani Eylül Ekim biraz daha erken oluyor denemelere başlama ayı için. Ama mutlaka o aylar geldiğinde ben daha konularımı bitirmedim, daha deneme çözmeye hazır değilim gibi kendinize bu tarz ufak bahaneler sunmayın. Muhakkak çözün çünkü deneme bir sınav provasıdır. Deneme sınavı sadece Hı, bakayım kaç net yapacağım demek için çözülecek bir araç değil. Size hatalarınızı gösterir, yanlışlarınızı gösterir, tekrar etmeniz gereken konu başlıkları neler bunu gösterir ya da daha hiç çalışmadığınız ama önemli olan konu başlıkları varsa ve bunu atladıysanız bunu gösterir. Bu yüzden deneme çözmek gerçek bir sınav provası niteliğinde olduğu için muhakkak çözülmeli. Tabii ki deneme çözerken gerçek sınav süresi, gerçek sınav kurallarına ve koşullarına bağlı kalmak çok çok önemli. Deneme çözmek ve soru çözmek farklı iki e, araç biliyorsunuz. Dolayısıyla soru çözer gibi deneme çözmenizi istemiyoruz. Gerçek bir sınavda gibi hayal ederek ve kurallara bağlı kalarak çözmeniz, deneme sonrasında muhakkak kontrol, analiz, eksik kapatma bunları yapmanız gerekiyor biliyorsunuz.
Ve elbette sınav kaygısının bildiklerinizi unutturmasına izin vermeyin demek istiyorum. Çünkü bu aralar özellikle daha sınav hazırlık sürecine başlamadan sınav kaygısı var diyen öğrencilerle karşılaşıyoruz. Ee, ben hep şunu söylüyorum. Kaygıyı ne kadar çok düşünürsek o kadar çok çoğaltırız aslında. Yani sınav kaygısıyla nasıl baş edebilirim sorusunu sormak bile kaygıyı arttıran bir etmen aslında. O yüzden olabildiğince e, fark etmek, yani görmezden gelmek değil, fark etmek ama bununla başa çıkabileceğimize de inanmak gerekiyor. Sınav kaygısı baş edilemeyecek bir kaygı türü değil aslında. E, bunun da aslında temel yolu biraz özgüven, sınavı başarabileceğimize karşı inanç, kendimizin aslında tam ve yeterli olduğuna, bu sınavın bizler için yapıldığına, bizim gibi diğer bireylerle yarışacağımıza ve gerçekten çalışırsak yapabileceğimize inanarak aslında sınav kaygısını kontrol altına alabiliriz. Kaygıyı sıfıra indirgemek istemiyoruz hiçbir zaman. Çünkü azıcık da olsun kaygı olmalı. Bizi hedefimize daha çabuk ulaştırır. Hiç kaygısızlık da motivasyonu düşürür. Ama kontrol altına almak ve gerçekten de özgüvenle beraber e, bunu desteklemek bizim elimizde, bir başkası değil. Ancak burada yine kendimize biz yardımcı olabiliriz. Bunu da asla unutmayın değerli arkadaşlar. E, Hepinize harika bir A G S hazırlık süreci diliyorum. Umuyorum harika geçecektir yılınız. E, Umuyorum faydalı olmuştur. Yine bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle diyorum. Hepinizi öpüyorum kocaman. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.